Günaydın arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum yine uzun zamandır video atamamaya başladım. Herhalde 2 hafta falan oldu. Şimdi bugün ne yapacağız? Geçenlerde bir tane yine kasırga geldi. Başımızın belası, Florida'nın belası kasırgalar hiç bitmiyor. Bu son gelen Nicole adlı bir kasırga vardı buraya. İlk kasırga benim evi biraz hırpaladı ama çok sıkıntı yaratmamıştı. Ama ikincisi sorun çıkardı arkadaşlar. Garaja girdiğim zaman böyle damlalar damlamış, böyle çok hoş bir görüntü yoktu. Tavanın fotoğrafını şuraya atarım. Yine uçaklar geçmeye başladı. Ne zaman video çeksem biliyorsunuz geçiyor. Her neyse o şekilde bir sorunum oldu ve ben de biliyordum zaten çatının ev bir tık arızalı olduğunu. Daha öncesinde evi alırken inspection yaptırmıştık. Eve böyle bir komple baktırmıştık. O yüzden bir aklımdaydı yaptırmak ama hadi iki kasırga falan atlattı. Şu an belki yaptırma zamanı mı diye düşünüyordum. Ama şöyle bir şey duydum arkadaşımdan. Şimdi solar panel dedikleri bir muhabbet var biliyorsunuz. Florida sürekli güneş aldığı için güneş enerjisini maksimum seviyede genelde insanlar kullanmaya çalışıyor burada. Çok da mantıklı bir şey bu arada. Ben de dedim ki şimdi çatıyı yaptırsam aşağı yukarı 10.000 dolar bana masrafı olacak. Komple çatıyı yaptırmam. Ama solar panel yaparsam solar panel yapan şirket devletten bir para alıyormuş galiba. Böyle belli bir muhabbetleri var. Bunların detaylarını da zaten biraz sonra anlatırız sizlere. Eğer o olursa çatıyı ücretsiz yapıyorlar. Solar paneli takıyorlar. Aylık 350 dolar mı ne ödüyormuşsunuz. Böyle bir şey duydum. Belki bunu yaparım. Emin değilim ama şu an çok açım. Saat 1 oldu. <laughs> Şimdi kahvaltıya gideceğim. Kan Reis de yolda. IHOP'a gideceğiz. Sizlere sürekli böyle kahvaltıda videolara başlamayı seviyorum. Kahvaltıyı yapalım. Kahvaltıda bu muhabbetleri yapalım. Mantıklı mı değil mi? Bir de buna siz karar verin arkadaşlar. Ben şimdi arabaya atlıyorum. Bir tane M8 burada. Bir tane Porsche burada. Yine Alman arabalarıyla güne başladık. Benim arabadan memnunum. Hem hızlı, yani hızlı demeyeyim, çok hızlı. Onun dışında da çok da lüks arkadaşlar. Hani BMW'nin hem lüksü hem de hızlı olarak çıkarttığı çok güzel bir model M8. Bir de akşam eve geç geldim. Sabah Nero ile konuşuyorduk. Nero dedi benim tekerlek patladı dün akşam. E dedim ne yaptın? Ne yaptın abi, anlat bize. Tekerlek patlayınca burada ne yapabiliriz?
Abi biz Tolga vardı işte. Tolga ile beraberdik. Lastikler eskimiş herhalde, arka lastikler. Önleri değiştirmiştik. Bir anda böyle direksiyon böyle şey yapmaya başladı, yalpalamaya başladı. Ben zaten fark ettim bir şeyler yolunda değil. Ondan sonra 7-Eleven vardı, çektim hemen bir kontrol ettim falan ama şey olmuş, bayağı yarılmış lastik, yan taraftan böyle açılmış. Ya hal öyle olunca dedim ne yapsam ne yapsam, işte Serhat'ı falan aradım bir dedim ne yapabiliriz edebiliriz. Sonra en yakın işte bizim arkadaşların evi vardı, oraya çektim bıraktım arabayı orada. Büyük ihtimalle mobil birisi varsa, takacak birisi varsa ona taktıracağız. Yoksa ben kendim sizin birinizin arabasını alırım, lastiği atarım o şekilde.
Evet. Kriko ile değil mi?
Aynen.
Kaldırıp o şekilde yaparız.
Aynen.
Ama iki tane lastik alman lazım. Tek bir lastik değiştirmeyin diyorlar ya.
Evet. Arka iki tane lastik almak lazım aynen.
Onu yaparım. O zaman görüşürüz bro.
Eyvallah. Hadi.
Haydi bay bay. Evet, Kan Reis yine arabayı çekmiş. Beni bekliyor.
Yine otoparkta yalnız başına hiç kimsenin olmadığı bir yere park etmiş. Şöyle bir zoom atalım. BMW'ci tayfa. Seviyor musunuz bundan? <laughs> Çok özel bir araba ya. Şuna mantığa bak. Neyse biz şimdi kahvaltıya geleceğiz arkadaşlar. Sizlere bahsetmiş olduğum yer I Hope. Yani şurası böyle bir yer. İçeri girince görüşürüz. Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen?
İyidir ben de. Eski lensi buraya taktım.
Video mu çekiyorsun?
Aynen.
Video çekiyorsun.
Vardı ya çok geniş olan.
Hı hı.
Bu şu an vignet var yanında ama ben yakınlaştıracağım. Bir şey deniyorum yine.
Süper.
Ne yaptın? Günaydın diyelim. Artık öğlen oldu ama.
<laughs> Aynen.
<laughs> Şu arabaları da çekelim yan yana.
Niye böyle oldu ya? Aynen çekelim.
Anıl burada. Hop kapatamadım. Ne yapıyorsun bro?
İyidir abi sen.
İyidir ben de. Aç mısın?
Açım ya.
Ben çok açım ya. Var ya üf.
Acıktık, saat 2 oldu ya.
Biz var ya geçen buraya nere öyle bir geldik. Öyle bir yedik ki. Kadın en sonunda dedi ki ya sizi çok tebrik ederim dedi.
Ha burası orası.
Bakın burada da. <laughs> Ey.
O da bizi bekliyormuş.
<laughs> Aynen herhalde çalışan bu da.
Yalnız taco da yesek güzel olur ha ben.
Evet.
Taco güzel de şimdi sabah sabah çok yağlı oluyor ya.
Sabah sabah dedim de 2 saat. <laughs>
Yani saat 2 oldu da hiçbir şey yemedik ya şimdi bir anda yağı basmayalım. Şu arabaları bir yan yana bir çekelim şöyle ya.
Çekelim ya.
Gel seni de alalım şöyle. Yanlarında sen de çek. Bu arada Reels'tan biliyorsun para kazanma olayları var. Sen zaten kazandın bir şeyler de benim para kaç oldu biliyor musun?
Aha. Tahmin edeyim ben. 700 dolar.
700 dolar. 700 daha olmadı.
Kaç oldu?
Arkadaşlar biliyorsunuz Reels'tan da para kazanılıyor artık. Yani bu işin gurusu Kaan Reis. Araba videoları ata ata artık milyon dolarlar kazandı.
Yok be ya, yok uyduruyor ya. <laughs> Alakası yok. Tabii tabii.
<laughs>
2 milyon dolar yaptım. Tövbe estağfurullah.
Şimdi Reels şöyle. Biliyorsunuz zaten anlatmaya gerek yok anasını satayım. Herkes kullanıyor artık Instagram'ı.
Tabii tabii.
Reels'ta şöyle ben de para kazanma muhabbetlerini merak ettim. Dedim kazanılıyor mu ediyor mu? Küçük birkaç video attım. Geçen attıklarım 3 milyon izlendi, 2 milyon izlendi.
Aynen.
Hani birazcık da sizleri motive eden videolardı. Bu kadar izleneceğini tahmin etmiyordum. Sonra birkaç tane daha attım.
Kaç dolar oldu şimdi?
Ya o kadar izlenme aldım. 5 milyon izlenmeye 400 dolar falan bıraktı bana.
Okey. İyi.
Yani YouTube kanalı da zaten 450-500 dolar bırakıyor bazen video atmadığın zaman.
Evet. Aslında Instagram çok daha iyi.
Evet işte ama milyon izlenmeleri gerçi daha hızlı yakalayabiliyorsun Instagram'da.
Değil mi? 5 videoya. Evet.
Bir anda patlıyor video.
İki öpücüye birlik olabilirsin şeyde.
Yani şöyle dedim, Reels'a asılsam daha fazla para bırakıyor ama zaten bizim işimiz para değil aslında. <laughs> Çünkü yani normalde 400 dolar, 500 dolar burada hiçbir şekilde geçinemezsin. Yani bunu <laughs> sürekli yapamazsın da biz eğlence olarak araba çekiyoruz, kendimizi çekiyoruz. Bazen sizi motive ediyoruz. Öyle içerikler oluşuyoruz ama beni çok şaşırttı şimdi. YouTube'da düşün. Senin yarım milyon abonen var. Hani sürekli video atan bir YouTuber değilsin mesela benim gibi kendi işin var, full time bir yerde çalışıyorsun.
Aha.
Hani 2 haftada bir haftada bir video atıyorsun. Bakıyorsun mesela bazen aylık kazancın 700 dolar, 800 dolar. Hani 2-3 hafta atmadığın zaman 500'e kadar düşüyor. Ben YouTube'da.
Şeyde mi? YouTube'da mı?
Şimdi Reels'ta gidiyorsun abi 3-4-5 milyon izlenmelik videolar yüklüyorsun.
Tabii tabii. E senin işte 4 video attın.
Evet.
4 videoya 400 dolar para yaptın.
Yani baktığın zaman bir de hani çok zaman almıyor. Bunun editi var, osu var, busu var.
Ha.
Hani para olarak düşünürseniz Reels mantıklı olmaya başladı.
Ama
Türkiye'de yalnız açık değil biliyorsun. Avrupa'da da açık değil.
ha, Türkiye'de böyle bir özellik daha yok diyorsun.
Yok. Benim bildiğim yok yani.
Oo.
Çünkü ben Avrupa'daki arkadaşlarla konuşuyordum. Diyorlar bizim kapalı Kaan diye. Amerika'da başlattılar bu olayı.
Ha, belki.
Ama oraya da gelecek tabii ki.
Tabii Facebook'tan da yapılıyormuş bu arada bu olaylar. Biliyorsun benim ilk para kazanma muhabbetim, bunu size anlatırım arkadaşlar. İlk parayı nasıl kazandım? Garsonluktan sonra kendi paramı kazanmaya başladım. Yine YouTube üzerinden ama bu sefer kendi kanalım yoktu. Bu ayrı bir olay. Bunu normalde çok konuşmak istemiyorum ama belki anlatırız.
İllegal işler bu.
Ya illegal değil yani.
İllegal işler bu.
İllegal sayılır. Ama herkesin yaptığı zaman şu an zaten herkes içerikleri bir şekilde bir yerden alıyor, oradan alıyor, buraya koyuyor falan filan.
Legal, illegal.
Anlatırım arkadaşlar size daha sonra. Biz kahvaltıya gidiyoruz.
Huh? <laughs> I can't really, you know what I'm saying, be friends with the Nissan Z.
<laughs> Yeah, I do YouTube.
You do YouTube.
Yeah.
Okay, well, you know, Nissan's better, but you know, I guess we can give BMWs a little, yeah.
<laughs> Yeah, Japanese and German.
<laughs> Yeah, different style, you know what I'm saying?
Different style. Yeah. Şimdi içeri geçtik. Burası böyle bir alan. Bizim oturacağımız yer de burası. Bu şekilde bir kahve geliyor. Kahvemizi içeceğiz. Menü de burada. Size menüyü de göstereceğim biraz sonra. Sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Ortam böyle arkadaşlar. Burası IHOP. Amerika'nın her yerinde vardır bu. Şimdi fiyatlardan başlıyoruz. Böyle bir yere geldiniz. Amerika'da en çok bulunan kahvaltıcılardan bir tanesi. Ailece bir yemeğe gideceksiniz ya da arkadaşlarınızla. Omlet yemek istiyorsunuz. Sabah kahvaltı yapacaksınız.
Hop burada.
Hop hop kahvaltı yapacaksınız. IHOP'ta. <laughs> Yani 11-12 fiyatlar bu şekilde değişiyor. Omletleri burada breakfast kombolar var. Pancake'ler var. Burrito, Mexican burrito. Sonrasında şurada French toast var. Bu çok güzel arkadaşlar. Bu müthiş bir şey var ya. Üf, kesin bundan alalım biliyor musun?
Sen onun neyi? O nasıl bir şey ya? Ben yemedim sonra.
Bu nasıl bir şey? Ekmek gibi böyle bir şey abi. Meyve falan koyuyorlar üstüne.
Şekerli.
Bir de tereyağlı.
Evet, tereyağlı aynen. Ama çok güzel oluyor.
Çok güzel, çok güzel.
Şundan şerbet koyuyor musun üstüne?
Yani ben koymadım da koyabilirsin. Amerika'da bir de bu şerbetler var arkadaşlar. Yani böyle hep pancake'in üstüne koyuluyor. Bu tam böyle çam bal değil ama böyle çamdan mı yapılıyordu? Böyle bir şeydi galiba. Biliyorsunuz mu bu şurupları?
Bal bal.
Ama bal gibi de değil. Bala benziyor tadı ama bal değil. Şurup olarak geçiyor. Amerikan balı. <laughs>
Bir de pekmez gibi.
<laughs> Amerikan balı.
Pancake'ler burada. Pancake de alırız değil mi?
Pancake alalım da sen hem pancake hem de şey mi?
Pancake.
French toast mu alacaksın ya?
O çok olur ya.
Vallahi biz geçen aldık.
Ben o kadar yiyemem.
Biz geçen yedik de çok güzeldi.
Çok şekerli olur.
Ben o kadar yiyemem.
<laughs> Başka burada burgerlar da var.
Bayılırız şuraya.
Yani Amerika'nın burgerları. Yani aşağı yukarı 11 dolar arkadaşlar kişi başı. İçecekle falan 20 dolar bahşişle birlikte böyle bir yere gelirseniz. Şimdi yemeğimiz geldi. Komple bu masayı yiyeceğiz. Bunu da sonra göstereceğiz. Abi sen şu acıyı artık bir bırak ya. Her şeye acı atılır mı ya?
Abi acısız yenir mi ya?
Acı şart abi, acı.
Bu Ankaralılara özel bir şey mi, sana özel bir şey mi?
Bu Bence genel şey Ankaralı değil ya.
Sana özel bir şey.
Aynen.
Ama sen bayağı bir acı atıyorsun, onu biliyorum yani.
Tabii tabii. Evet. Çok acı.
Sen de seviyor musun Anıl acıyı?
Tabii tabii, ben de acı severim abi. Acı yiyoruz.
Ben acıyı pek sevmiyorum arkadaşlar.
Aslında ben de yiyordum bir ara. Sonra bir midem kötü oldu.
Çok hafif. Ben niye bıraktım? Çünkü sen Meksika restoranına gittiğimizde bak bu acı değil dedim, bana bir dayadın onu. Yiyemedim, o yemek çöp oldu, sonra bıraktım.
<laughs> Aynen.
O bir tane. There's one more. Evet, şimdi olduğumuz yer Kaan Reis'in Airbnb'sinin olduğu bir mahalle. Neden size buraya özellikle getirdim? Çoğu yorumları görüyorum, biliyorum böyle bir araba aldım, pahalı bir araba. Evet, o 100 bin doların üstünde bir araba. Bazı arkadaşlar diyordu hani çok gençsin, niye böyle bir arabayı aldın vesaire. Hani şu an bir şekilde bir gelir elde ediyorum. Ben gelirimin belli bir kısmıyla ben bu araba aldım. Ama onun dışında zaten parayı sürekli ben topluyorum, biriktiriyorum. Çarçur etmemeye çalışıyorum. Yani güzel para kazanmaya başladık diye o parayı harcamıyorum arkadaşlar. Yani emin olun şu arkadaki evleri almak için yani neredeyse sürekli para biriktirdim. Sadece zaten bir araba aldım. Bir de hafta sonları arkadaşlarla bir şey çıkıp hani hafta sonları bir şeyler içiyoruz. Onun dışında zaten yemeklerimi sürekli evde yiyorum. Yani bir para biriktirmeye çalışıyorum açıkçası. Ama yani kötü haberler oldu benim açımdan. Sizlere sürekli diyordum doğum günümde ev alacağım vesaire. Bayağı bir hayaller kurmuştum ama hani parayı bir şekilde oraya kadar çıkamadık. Daha sonrasında baktım ev alacak gibi değilim doğum günümde. En azından kendime bir araba alayım dedim. Zaten o şekilde bu arabayı almıştım. Ama şimdi faizleri Amerika'da yükselttiler arkadaşlar. Şu arkamda görmüş olduğunuz evlerin çoğu Airbnb. Yani yatırım amaçlı çok güzel yatırım yapılabilecek bir evler. Mahalle şöyle kısaca bir mahalleyi de gösterelim sizlere. Şimdi buradaki evler aşağı yukarı 4 odalı, 5 odalı şekilde değişiyor. Ve evlerin fiyatları ben daha dün baktım 580 bin, 590 bin kadar yükseldi. Hatta bunlardan daha fazla da yükselmişti. Bu yazın başlarında böyle 620'leri 630'ları da gördü. Ama şu an piyasa birazcık durgun. Piyasa birazcık düştü. Ev fiyatları biraz daha düşer mi, alır mıyız, eder miyiz derken bir de şöyle bir şey var. Bakın hani ben para biriktiriyorum falan diyorum da bu evleri alabilmem için hadi ilk aldığım ev first home buyer dedikleri bir muhabbet vardı. Yani onda da %5 gibi bir peşinatla ev alabilmiştim. Ama şimdi hani tekrar ikinci evimi almak istersem %20 peşinat vermem lazım. Şimdi 550-560 bin dolarlık bir evler bunlar. Tabii bunların %20'sini vermek kolay değil yani benim yaşımda bir adam için. Tamam çalışıyoruz, para biriktiriyoruz da yani öyle hani bam diye veremem abi o kadar parayı. Hani o kadar ödemem var, benim evin ödemesi var, arabanın ödemesi var vesaire, masrafım da yüksek sonuçta. Yani tabii yatırım yapmaya çalışıyorum ama %8'e yükseldi faizler burada. %5-6'da geziyordu. Tabii bu da neye denk geliyor biliyor musunuz? Mesela şu arkamda görmüş olduğunuz Airbnb'yi ben işletsem, temizlikçisini tutsam vesaire vesaire bana ayda aşağı yukarı 2000 ile 3000 dolar arası bırakır. Sezonuna göre değişiyor. Biz bunu hesapladık. Keza zaten dediğim gibi Kaan Reis'in burada Airbnb'si olduğu için sağ olsun bana hani bu business muhabbetlerinde, yatırım muhabbetlerinde çok yardımcı oluyor. Kendisine zaten kamera arkasında çok teşekkür ediyorum. Hani şu stoktan alabilirsin diyor ya da piyasa şöyle gidiyor, bunu yapmasan daha iyi olur vesaire. Zaten bana o söyledi. Faizler yükseldi, şu an ev almak için güzel bir zaman değil dedi.
Ben de bekliyorum arkadaşlar. %20'si aşağı yukarı 140 bin falan ediyor. Bir de bunun closing masrafları, mobilyalarını değiştirme. Ya karga ne bağırdın anasını satayım ya. Abi ne video çeksem var ya bak bizim orada ya GTA gibi helikopterler uçuyor, ya uçaklar uçuyor, ya da kargalar bağırıyor anasını. Neyse. Şimdi yatırım muhabbetleri öyle arkadaşlar. %20'sini vermem için 140 bin dolara yakın bir paraya sahip olmam lazım bankamda. O kadar param yok. <laughs> Biriktirmeye çalışıyorum. Onun dışında tabii furniture'ları değiştireceksiniz, mobilyaları değiştireceksiniz, evi güzel temizleyeceksiniz, dizayn edeceksiniz, fotoğrafları çekeceksiniz, Airbnb'ye yükleyeceksiniz. Ondan sonra management muhabbeti başlıyor. Ama dediğim gibi ev kendisine ödüyor. Sonrasında da 2000 ile 3000 dolar arası bu mahalledeki evler para bırakıyor. Ama şimdi şöyle düşünün, eve aldığınız deal çok önemli. Faiz de çok önemli. Şimdi siz evin mortgage'ına atıyorum 2000 dolar veriyorsunuz şu an ama faiz %3, %4 yükseldi. Eve vermiş olduğunuz mortgage kaç oldu mesela? 2000 dolar veriyorsanız oldu size 3000 dolar. Tabii şimdi bu da sizin karınızı azaltıyor. Sen şimdi bu evi alıp 2000-3000 dolar kar yapmak varken şimdi aldığın zaman o kar atıyorum 1000 dolara düşecek. O da çok mantıklı gelmedi bana. Ki zaten şu an yaptığım işler dolayısıyla yoğunum, bir de bunun da management'ıyla da uğraşacağım ama aylık 1000 dolar getirecekse ve beni çok yoracaksa çok değmiyor arkadaşlar. En azından 2-3 getirmesini bekliyordum ben. O yüzden hani böyle bir şu an bir duraksama dönemindeyim. Zaten evde de arızalar çıktı biliyorsunuz, çatı muhabbeti oldu. Yaptırırsam 10.000 dolara yakın oraya para gidecek. Bir de bakalım kredi falan yapıyorlarsa krediyle yaptırmaya çalışacağım. Ama şöyle bir avantaj var. Dediğim gibi Florida'ya çok fazla güneş geldiği için şu an burada devlet hani böyle bir fund açmış. İnsanlara yardımcı oluyor. Yani solar panel insanlar evlerine taksın diye belli başlı ayrıcalıklar tanınıyor. Bunlardan bir tanesiyle konuştum ben. Hatta Serhatlar falan da konuştu. Bunlar diyor ki çatın önemli değil. Biz geleceğiz. Çatıyı zaten solar panele göre dizayn edeceğiz. Sen sadece her ay 350 dolar bize para vereceksin. O solar panellerden gelen enerjiler muhabbetinden. Bir de şöyle bir şey varmış. Mesela evde çok fazla elektrik kullanılmıyor. Ama sen yine 350 dolar veriyorsun ya, çünkü belli bir fix bir rakamda anlaşıyorsunuz arkadaşlar. Ama çok fazla elektrik harcamadıysan yıl sonunda mesela sen 100 dolarlık harcadın ama 350 dolarlık ödedin. O oradaki payı size çek olarak yıl sonunda veriyorlarmış. Öyle duydum. Ne kadar doğru bilmiyorum. O yüzden aranızda Amerika'da yaşayanlar varsa evlerinde sonar mıydı? Solar. <laughs> Solar panel değil mi? Abi konuşun, bir şey yok.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Solar, aynen solar panel.
Evlerinde solar panel olan arkadaşlar varsa yazsın. Ben de eve taktırmak istiyorum. Eğer böyle bir olay oluyorsa 10.000 dolar masraf yapmayayım. Hem eve solar taktırmış olayım hem çatım yapılmış olsun. Zaten benim elektrik masrafım 450 dolar falan. 350 dolar vereceksem aslında oradan da benim işim de iyi oluyor. Böyle bir planım var. Yani sizlere Airbnb'den bahsettim, çatıdan bahsettim. Yatırım muhabbetleri böyle. Stoklara çok yatırım yapmıyorum. Ara sıra coinlere yatırım yapıyorum. Coinler düştü vesaire ama yani arabayı aldım diye zannetmeyin. Hani parayı çarçur ediyorum arkadaşlar. Onu belirtmek istedim sizlere. Şimdi saçlarım uzadı. Gideceğim saçları kestireceğim.
Daha sonrasında Serhat'la buluşacağız. Serhatlar burada ev aldı. Onun videosunu falan çekmedik sizlere ama biliyorsunuz bir Airbnb'de kalıyorlardı. Sel bastı orayı. Şimdi ev almışlar. Şimdi evine gideceğim. Garajına hatta spor salonu kurdu. Böyle boxing falan yapıyor. Bir gidelim bakalım spor salonu nasıl olmuş. Belki sizlere onu gösteririm zamanım olursa. Olmazsa da sizlere tekrar Serhat'la bir muhabbetimizi anlatırız. O evinden çekmiş olduğu fotoğrafları bize gönderir. Onun da ev alma sürecini birlikte dinleriz. O çünkü evi alalı 2 ay oluyor. Faiz bir tık yükselmişti. Sonrasında daha fazla yükseldi. O yüzden şu an bunlara bakamıyoruz. Neyse arkadaşlar, ben berbere gidiyorum. Saçları bir kestirelim. Saçlar uzadı. Biraz sert bir looking olsun. Şuradaki fade gitti, görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Eğer şu fade giderse ben saçlarımı kestiriyorum. Öyle 2 hafta mı geçmiş, 3 hafta mı geçmiş çok fark etmiyor ama genelde her 3 haftada bir gidiyorum arkadaşlar. Berberde görüşürüz. I think you can use Sony.
Like I said, when I started my channel, I didn't know what to buy, so I bought this and I bought this.
Sony is really good.
<laughs> I didn't even know what kind of camera.
What is this one though? Oh, it's Osmo, right?
Yeah, Osmo.
Oh, it's Osmo, DJI, yeah. So the main thing with, I think this one has a microphone. DJI just released like last year.
Yeah, it does.
So you can use that microphone with this one, but with the GoPro, I don't like it a lot.
Mm, yeah, it's not strictly card.
It's good, it's good, it's not bad. Like if you make video like here, there's no distortion, there is no like anything, any voices right here, around here, right?
Mm, uh-huh.
So they can hear you. But if you go somewhere like a Disney, they're not gonna hear you because there is the microphone is getting all the voices from like everywhere.
Gotcha. Everywhere.
So with this one, it only gets from here. So if my friend talks over there, it's not gonna get it. Just me and you like right now. Böyle video çekiminde de elemanlar geldi.
Beyefendiye tip mi veriyorsun?
Bugün araba çekiyorduk. Arabada geldiler. Laf attılar.
Aynen.
Elemanlarla konuştuk. Şimdi video çekiyorduk. İnsanlar YouTuber görünce herhalde böyle şey zannediyor beni. Milyoner falan zannediyor. Oysa dediğim gibi Reels'tan geçen ay yaptığım para YouTube'la neredeyse aynı. 450 dolar.
Evet.
Adamlara da dedik ya buradaki ilk arabada gelenlere. YouTube'dan şu kadar para yapıyorum falan. Adamlar dedi nasıl ya, çok az falan diyor ya.
Ya sen onlara desen ki ayda 50 bin yapıyorum, inanacaklar.
<laughs> Tabii inanırlar canım.
Aa, 50 bin yapıyorum.
Tabii takipçiye göre inanırlar. Alright.
Mm-hmm.
You can put Sony A6600.
Mm-hmm.
That's the newest APS-C for now.
What Amazon have it?
It can be Amazon. Black Friday is coming out for my YouTube. Şimdi berberden çıktım. Saçlar sizce nasıl olmuş? Bir tık şöyle bold kestirdim. Bold fade olarak geçiyor şuradaki geçiş. Yani buralar bayağı bir kesiliyor. Şu an tabii çok belli olmuyor daha akşam olduğu için. Bir de çok acıktım. Şimdi Panda Express'e geldim. Panda Express Amerika'da bence Chinese food'un en güzellerinden bir tanesi. Hatta aldım burada şu an bigger plate aldım. Şöyle içerisinde duruyor. Yaklaşık 12. Fiyat 12.63 tuttu. Bigger plate aldım. İçerisinde 3 and 3 var. Bir tane de side var. Vallahi acıktım, eve gideyim, yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra da akşam downtown'a gideceğiz. Serhat'la konuşuruz. Bu solar işini onlar yapmayı düşünüyordu. Bakalım ne haldeler. Çünkü onlar evi aldığı zaman evin çatısı iyi değildi. Zaten emlakçı söylemişti onlara. Hatta sonra iki tane kasırga alınca şu an bir şey yapmaları gerekiyor. Herhalde çatıcıyla mı anlaştılar, solarcıyla mı anlaştılar bilmiyorum. Ama ikisinden biriyle anlaştılar diye biliyorum. Bize detayları şimdi o da anlatır. Ama eve gideyim ben bir hazırlanayım. Şimdi konuyu çok fazla saptırmayalım abi. Solar panel muhabbetinde zip kod önemli dedik. 3 ile başlıyor bizim zip kodumuz. O yüzden biz bu alan içerisinde, Orlando'da yaşadığımız alan içerisinde devletin sağladığı funda sahip olabiliyoruz.
Evet, evet,
Yani buna başvuru yapabiliyoruz. Peki nasıl başvuru yapıyoruz? Bunun kredi skorunu bir çekme ediyorlar.
evet.
Nasıl bir proses var?
Şöyle oldu, ben söyleyince benim çatım sağlam değil, solar tutmaz diye.
Aha.
Ondan bana dedi ki sıkıntı değil, biz hemen bir inspect edelim, bakalım çatına.
Hı.
Baktılar onlar da dedi, aynen dedi, hani bu çatının değişmesi lazım.
Gidici dedi.
<laughs> Aynen sağlam değil, hurricane dedi.
İki hurricane'de fert olur.
Evet.
Insurance'ın da yükseliyor değil mi öyle olduğunda?
Ya hurricane'den de sebep olduğu için yani senlik bir şey olmuyor ama yok hiçbir şey olmuyor yani.
Aha. Bir şey olmuyor mu?
Yok. Çünkü doğal afet yani hani hiçbir sıkıntı yapmıyorlar. Adam şey dedi bana. Devletin dedi hani bu devlete kar olduğu için hani artı olduğu için biz çatının maliyetini çatını da değiştireceğiz. Çatını sıfır yapacağız.
Çatının uygun olması lazım bir de değil mi?
Evet. Çatının uygun olması gerekiyor.
Uf, elim ağrıdı ya. Ulan kamera var ya, bu lens ağırmış. Gel bro, şuraya gel.
Dur, dur ben senin diğer tarafına geleyim.
<laughs>
Aynen buradan devam edelim. Bana direkt şey söylediler. Çatıyı yaparız.
Aha.
Devlete biz bunun masrafını çıkartırız.
Yani artık 10 binse 8 binse o devlete.
Aynen.
Yani benim 8500 vermem aslında gerek yok eğer olursa böyle bir şey.
Aynen dedi ki gerek yok. Var var gerek yok tabii biz yapacağız yani şu anda prosesteyiz.
Değil mi?
Hani adamlar sıfır çatı yapıyor üstüne solar panel dikiyorlar senin için. Aylık her ay 350 dolar ödüyorsun. Düzenli. Biz zaten yani aylık 450-500 dolar 600 dolar o geldikleri oluyor yani.
Aynen.
Elektrik faturası sadece.
Tabii.
E şimdi bir kere fixliyor 350 dolara. Devletin artısı oluyor. Hani elektrikten kendi hani şeyinden vermiyor yani deposundan vermiyor. Sen solar sistemle hani elektriğe sahip oluyorsun.
Tabii, tabii.
O yüzden zaten senin hemen çatını yapmaya da okey devlet. Aynı zamanda artılarından bir tanesi diyelim ki sen 12 ay boyunca 350 dolar her ay ödedin ama 4-5 ay 200 dolar kullandın ama gene 350 ödedin değil mi?
Hı hı.
En son yıl sonu devlet bunların hepsini topluyor.
Hı hı. Az mı kullandın? Onlara bakıyor.
Senden ne kadar aynen senden ne kadar fazla aldıysa hepsini bir çek yazıp sana geri yolluyor evine.
Evet.
Yani böyle de bir artısı var.
Ben zannetmiyorum az olsun ama.
Ben de zannetmiyorum.
<laughs> Benim ev biliyorsun otel gibi.
Aynen.
5 tane adam var. Herkes hapur hapur her şeyi kullanıyor ama tek başına yaşayan bir adamsan, küçük bir evsen.
Evet. Ya açıkçası fark ettirmiyor çünkü şöyle söyleyeyim. Yani tabii ki fark ediyor ama hani şimdi havuz olduğu zaman işte klimaydı, şuydu, buydu. Evde büyük olduğu zaman atıyorum bir evi ısıtmak istiyorsun.
Hı.
Açıyorsun hani yarım saatte ısınıyor. Kaç dakika hani elektrik alıyor işte.
Tabii tabii.
Havuzu başlatıyorsun mesela. Bir günlerce havuzun elektriği çalışıyor orada. Hani oradan da bayağı bir geliyor ama tabii senin hani daha bir ekstrem sonuçta hani çok ışık açık işte insanlar mutfakta ne bileyim bilgisayarlarında tabii.
Hı hı. Hı hı. Tabii yemeklerini yapıyor, ıvır zıvır.
O yüzden
Yani siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Florida'da yaşayan insanlar varsa yorum atabilir. Onun dışında Türkiye'de bu işlerle alakalı işler yapanlar yorum atabilir.
evet.
Yani solar bu işin geleceği mi, yapılmalı mı? Ya da yapılırsa bu daha çok uzun vadeli planlara mı eklenmeli, yoksa böyle 3-4 yıllık bir evde kalacak bile olsan yapılmalı mı tarzında. Şimdi ben şöyle bir şey düşünüyorum. Biliyorsunuz benim evimde şu an 5 tane adam kalıyor. Ben de onlardan birisiyim. Ama ben bu soları yaptığım zaman zaten evi şu an satma gibi bir amacım yok. Zaten bu ev sürekli yatırım amaçlı bende olacak. Solar yaparsam zaten benim için bir artı olacak.
Hı hı.
Zaten eve zaten 450-500 dolar.
Bir de evin değerini de artıracak.
Evin değerini de arttırıyormuş. Onu da duydum.
Evet.
Bizim komşular zaten yaptırmış.
Tabii.
Ben drone uçuruyorum ya, bir baktım lan herkeste solar var.
Ha tabii.
Bir bende yok.
E tabii abi ya.
<laughs>
Florida yani. Burası güneş tepede hep. Her gün. 12 ay boyunca sıcak.
Aynen öyle. Öyle arkadaşlar, solar muhabbetini konuştuk. Şu an işte Serhatlar proseste. Ben onlardan böyle bir şey istiyorum, böyle bir motive olmak istiyorum. Onlar bir yaptırsın bir göreyim diyordum ama baktım çatıdan akıntılar falan başladı.
Aynen.
Ben de bir dedim acaba ben de mi başvursam?
Evet. <laughs>
Öyle hem sizi bilgilendirmek istedim bu çatı muhabbetlerinde. Amerika'da, Florida'da böyle güneş çok alıyor sonuçta burası.
Tabii.
Bence değerlendirmek lazım. Yani sonuçta yenilebilir bir, yenilebilir değil, yenilenebilir bir enerji.
Tabii ki tabii ki. Başka türlü.
<laughs> Başka türlü söylemek istedi.
<laughs>
Öyle arkadaşlar, ben düşünüyorum şu an bir prosesleri araştıracağım. Siz de yorum atın. Bu işlerde anlayan arkadaşlar varsa araştırayım, edeyim. Araştırmayı çok seviyorum ben bu tarz işlerde özellikle.
Hı hı.
Hem sizler de bilgilendirmiş oluruz.
Tabii.
Arabalar çok güzel duruyor bu arada. Bir göstermeden edemeyeceğim.
Tabii ya.
G-Wagon'la M8. Yine German Gang. Bir Kaan Reis'in arabası eksik araya, GTR.
Tabii. Aynen.
BMW'nin M8'i sevdiğim ve sevmediğim özellikleri alakalı bir video çekeceğim zaten, sizlere not alıyorum. Şu ana kadar çok sevmediğim özelliği yok ama birkaç tane var. O da zaten arabanın şeklinden dolayı, yani arkaya oturamam muhabbetleri falan.
Tabii.
Neyse videoyu kapatalım bro.
Olur. Ayağına sağlık.
Tekrardan hayırlı olsun diyelim.
Çok sağ ol hocam.
Şöyle yapayım. Kolum yoruldu. <laughs> Ne demek?
Ayağına sağlık tekrardan bekleriz.
Garaj böyle arkadaşlar.
Beraber
Yani arabayı buraya koymuyoruz, antrenman yapıyoruz diyor Serhat.
evet, beraber şuraya bu arada istasyonu kuracağım. Kutuları geldi. Onu da hani böyle büyük bir istasyon olacak. Her şeyi çalışabileceğin işte şu hareketi falan yaptığın büyük bir tane var ya, adını unuttum şimdi.
Şanzelize.
<laughs> Aynen öyle. Tam bir şanzelize. Bir de oraya böyle bir şanzelizenin tek yön tabelasını aynen öyle yapıştıracağım.
<laughs> Şanzelize Gym. Bu arada bir şey diyeceğim. Senin bu G-Wagon buraya sığıyor mu garajı, hiç denedin mi?
Denemedim hiç. Hiç zannetmiyorum. Tepeden yani çarpacağını düşündüğüm için Sokmadım.
Otoparka falan da girerken böyle çok dikkatli girdik ya geçen.
Oo, aklım gidiyor var ya.
<laughs>
Yani böyle milimle geçiyorum sanki.
Evet.
Porsche giriyor ama bu evet.
Bu bir tak daha yüksek tabii canım. Bu zaten tank gibi.
Abi ben bir de yani bununla gezerken hep nedense yani kamyonetler benimle şey yapıyor. Bu trucklar var ya.
Evet.
Adamlar tutuluyor, bu gazlıyor, mazlıyor falan böyle. Ben de hiç uğraşmıyorum yani normal hani rolantide gezmeyi seviyorum.
Evet.
Adamlar durmadan işte yarışa falan şey yapıyorlar böyle. Manyaklar ya.
Evet. Arkadaşlar görüşürüz o zaman ilerleyen videolarda. Bakalım bizim çatı muhabbeti nasıl olacak? Ben hala düşünmeye devam edeceğim. Ama bir gelişme olursa size komple bütün prosesi anlatacağım. Hani işçiler çalışırken, solar panel takarken mi yoksa sadece çatıyı düzeltirlerken mi?
Hı hı.
Bunları ayrıntıları gelecek. Tekrardan Serhat hayırlı olsun diyorum. Güle güle otur bro.
Çok sağ ol brocum. Teşekkür ediyorum.
Selden sonra çok güzel oldu be. <laughs> Seldeki Airbnb bir tık sıkıntı yaratacaktı çünkü.
Ha, çok sağ ol bro. Evet, evet. İnşallah bir sonrakinde de senin yeni evin olur.
Evet. Evet. Bizim bu arada mesafelerimiz açıldı Serhat'la.
Onun kutlamasını yaparız.
Ben yani daha yakın olsun yaşıyorduk birbirimize.
Evet,
Şimdi ben 35-40 dakika neredeyse yol yaptım buraya gelebilmek için.
evet.
Zaten Jimny'yi de değiştiriyoruz. Gerçi o da farklı bir muhabbet ama. Neyse, konular bizde uzar arkadaşlar. Bizde konu bitmez. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.